Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit T R borsasının kampanyalarını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit T R borsasına devam eden iki tane kampanya etkinlik sayfası bulunuyor. Bugün sizlere bunu tanıtmak, sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz Bybit T R'deki N X P C token kampanyasını bir önceki videomuzda incelemiştik. Bugün sizlere bu kampanya devam ettiği için bunu tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Aynı zamanda şu anda Bybit T R'de yeni bir kampanya etkinlik sayfası da bulunuyor. Kazanç Rüzgarı kampanyasını sizlere de ekstradan göstermek, tanıtmak istiyorum. Öncelikle gelip Bybit T R'deki N X P C token kampanyasına başlamak istiyorum. Bybit T R'de işlem yaparak N X P C token kazanabilirsiniz. Tabii ki bu kampanyada şu anda ele alacağımız kısım, üzerine duracağımız kısım kampanyanın yeni kullanıcılar için oluşturulmuş on beş bin adetlik N X P C tokenlik ödül havuzu kısmı olacak. Şu anda bu kampanya iki Temmuz tarihinde son bulacak. sekiz günlük bir etkinliğin sona ermesine kalan süreyi gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Toplamdaki ödül havuzu miktarı da yirmi bin N X P C token olacak. Buradaki gelip yeni kullanıcı kısmına geçecek olursak on beş bin N X P C tokenlik ödül havuzu yeni kullanıcılar için açılmış durumda. İlk yatırımı yaptıktan yedi gün içerisinde yüz U S D ve üzerinde bir yatırım yaptığınızda, para yatırma işlemi yaptığınızda direkt olarak elli adet N X P C token kazanabiliyorsunuz. Etkinliğe katılarak etkinlik süresi içerisinde ilk yatırım işleminden sonraki ilk yedi gün içerisinde dilediği varlıklarda Bybit T R hesabına toplamda minimum yüz dolar tutarında yatırım işlemi yapan kullanıcılar elli N X P C'nin sahibi olacaktır. Gelip buradan kampanyaya katılarak eğer bir Bybit T R hesabınız yoksa, borsada kayıtlı hesabınız yoksa videomun açıklama kısmında link olacak. O linkten gelip Bybit T R'de hesap oluşturabilirsiniz. Bir önceki videomda bu kampanyanın detaylarını zaten en detaylı bir şekilde incelemiştim. O videoda izleyebilirsiniz. Ben şu anda burada yeni kullanıcılar üzerinde durmak istiyorum. Buradan gelip hemen yatırım kısmına tıkladığımızda doğrudan bize depozit yatırma kısmına aktarıyor. Buradan gelip yatırma kısmına tıkladığımızda zaten doğrudan bize yatırma kısmına aktarıyor. Buradan gelip dilediğiniz varlık kısmından da yatırım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela U S D'yi seçtiniz. Buradan da gelip istediğiniz ağ kısmını seçerek hemen T R C yirmiyi seçelim. Farz misal olarak gösteriyorum. Gelip buradaki adrese minimum yüz dolar olacak şekilde bir yatırım işlemi yaptığınızda burada görmüş olduğunuz ödül havuzundan faydalanabiliyorsunuz.
Burada direkt hesabınıza elli adet N X P C token geliyor. Bunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum. Tabii ki burada etkinlik kuralları kısmında önemli detaylardan bir tanesinden de bahsetmek istiyorum. Kullanıcıların yüz dolar yatırımı görevinden ödül alabilmeleri için ilk yatırım işleminden sonraki yedi gün içerisinde yüz dolarlık net depozit tutarına erişmesi gerekmektedir. Net depozit tutarı yatırımı tutarlarının çekim tutarlarından eksiltilmesiyle hesaplanır. Yani siz yüz dolarlık bir depozit işlemi yapıyorsanız yedi gün içerisinde çekim işlemi yapmamanız gerekiyor. Tabii ki bu etkinliklere katılım için ödül kazanabilmek için de K Y C kimlik doğrulaması işlemini tamamlamak da zorunludur. Tabii ki burada iki tane etkinlik kısmı olduğu için bu N X P C token kampanyasında bir önceki videomda detaylı bir şekilde incelemiştim. Gelip oradan da tekrardan izleyebilirsiniz. Şu anda devam ettiği için ilk kısımda da yeni kullanıcı kısımlarını sizlere göstermek istedim. Hemen kazanç rüzgarı etkinliğine geçecek olursak burayı da sizlere göstermek, tanıtmak istiyorum. Kazanç rüzgarı kampanyası ile iki bin beş yüz altmış üç U S D'ye kadar ödül de kazanabiliyorsunuz. Etkinlikte alım satım yaparak iki bin beş yüz U S D kadar komisyon iadesi kazanabilirsiniz. Bu etkinlikten ilk yatırım işlemi yapmak zorunludur. Bunu da bilgisini sizlere vermek istiyorum. Bu kampanya yirmi bir Mayıs'ta başladı. otuz Haziran tarihinde de son bulacak. yedi günlük bir sürede mevcut, burada da görmüş olduğunuz gibi. İlk yatırımı yap on beş U S D, alım satım yap iki bin beş yüz U S D kadar da kazanma şansı yakalayabiliyor musunuz? Gelip buradan da kayıt olabilirsiniz. Hemen bunu da kapatalım. Muhteşem ödülleri kazanmaya hemen başla kısmında kolay adımlarla iki bin beş yüz altmış üç U S D'ye kadar kazanma fırsatı yakalayın kısmında birinci etkinlikte yüz dolar tutarında ilk yatırım işlemi yaptığınızda on beş U S D kazanabiliyorsunuz. Bybit T R hesabınızı bu etkinlik üzerinden kayıt olup ilk yedi gün içinde toplam yüz dolar değerinde varlık yatırarak on beş U S D kazanabilirsiniz. Tabii ki hemen yatırım kısmına tıklayarak yine depozit kısmını sizlere aktarıyor. Gelip buradan mesela istediğiniz varlığı seçerek, istediğiniz ağ kısmını seçerek de işlemlerinizi yapabilirsiniz. İkinci etkinlik kısmına geçecek olursak da alım satım işlemlerinizi yaparak iki bin beş yüz U S D kadar komisyon iadesi de kazanabilirsiniz. Etkinlik birin şartlarını yerine getirmek şartıyla bu etkinliğe katılarak etkinlik süresince gerçekleştirdiğiniz spot işlem hacmine göre aşağıdaki oranlarda geri ödeme alabilirsiniz. Buradaki miktarlar oranında bir işlem hacmi yarattığınızda burada belirtilen geri iade kısımlarını, komisyonları da alabilirsiniz. İşlem yapmak kısmına giderek buradan da alım satım işlemlerinizi yapıp işlem hacminizi arttırabilirsiniz. Bunu da bilgisini sizlere vermek istedim. Burada ilk yatırımı yapın, alım satım yaparak da toplamda iki bin beş yüz U S D kadar da ödülle kazanabiliyorsunuz. Etkinlik kuralları kısmına da K Y C kimlik doğrulaması zorunludur.
Etkinlik bir için toplam ödül havuzu yedi bin beş yüz E S T'ymiş. Yani ne kadar erken olursanız bu etkinlikten ödül kazanabilirsiniz. İkinci etkinlik için de toplam ödül havuzu on iki bin beş yüz E S T'ymiş. İlk gelen alır diye de burada da belirtmişler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem Kazanç Rüzgarı kampanyasını hem de Bybit T R'de N X P C Token kampanyasını sizlere tanıtmak, sizlerle beraber incelemek istedim. Videonun açıklama kısmındaki linklerde hem kayıt bağlantısını hem de incelediğimiz iki tane etkinliğin linklerini bulabilir ve oradan erişim sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.